Arkadaşlar merhabalar. Şimdi son artık Akdeniz bölgesinin nelerindeyiz? Körfezlerindeyiz. Akdeniz bölgesinin körfezleri için kullanacağımız şifre şu. Fami. Fami. Kim? Fethiye, Antalya, Mersin, İskenderun. Fethiye, Antalya, Mersin, İskenderun. Akdeniz'in körfezleri. Şimdi haritamızda bakıyoruz. Arkadaşlar bakınız burası, tam burası Fethiye Körfezi. Burası Antalya Körfezi. Burası Mersin Körfezi. Burası da İskenderun Körfezi. Akdeniz'in körfezleri nedir arkadaşlar? Fami. Tamam, dikkatli olun.